Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağım. Çok sevdiğim güzel bir oyun bence. Çoğu kişi de biliyor zaten. En güzel oyunların arasında Minecraft'ta. Bir sürü şey yapmıştım ben orada. Hem onları göstereceğim hem de daha farklı yeni şeyler yapacağım. Daha önce kütüphane yaptım mı hatırlamıyorum da yapmadıysam eğer kütüphane yapmayı düşünüyorum. Öyle değişik güzel şeyler yapmayı düşünüyorum. Böyle evler falan. Ben en son aquapark gibi bir şey yapmıştım evin önüne. Havuzlu ev yapmıştım. Hepsini göstereceğim şimdi size. Sizlere. Şu anda yükleniyor. Oyna.
I'd like to renovate the kitchen into the kind of wondrous place that is always full of cakes.
Ay ya yine reklam. Ya oyun kendi reklamını yapıyor ya.
I've got just the thing, and
Evet arkadaşlar, reklam bitti. Şimdi geçiyorum oyuna. Oyna. Bu arada bu Earthcraft olan arkadaşlar. Benim böyle bir sürü gördüğünüz gibi dünyalarım var. Böyle genellikle akrabalarımın şeylerinden. Sem adım biliyorsunuz Selen. Yani adımın ve soyadımın kısaltılması Sem benim. Ben genellikle orada bir şeyler yapıyorum Sem dünyasında. Özgürlük dünyası yaptım. Hiçbir şey yapmayacağım orada. Sadece gezineceğim. Onun için böyle bir sürü şey yaptım. Ben yine Sem'e giriyorum şimdi. Çok eğlenceli bir oyun. Uzun zamandır oynamamıştım. Özlemişim oynamayı. Şimdi sizlerle beraber oynayacağım. Devam. Çok heyecanlıyım. Genellikle yani arada uzun süre oynamadığım oluyor. Sonra oynayınca çok özlediğimi fark ediyorum. Birazcık bile mola versem. Çok güzel bir oyun bence. Her şeyi yapabiliyorsun. Bu arada benim Sem Dünya yaratıcı modunda. Yani ben genellikle dünyalarımı yaratıcı modunda yaparım. Gördüğünüz gibi şöyle bir şey var ama arkadaşlar şimdi ben buraya geleceğim de tırmanacağım da. Şimdi böyle bir sorunumuz var. Merdiven var ama suyun içinde <laughs> yüzüyoruz. Şöyle bir şey oluştu. Buradan rahat rahat yapacağız. Hiç tırmanma olmayacak. Maalesef olmadı ama. Şimdi çıkamadım mı? Tamam. Şöyle ineriz. Hop. Ay balıklar gelmiş. Gidin. Gidin. Havuzun içi et doldu ya. Et kemik doldu.
Hadi git hadi. Bak öldürmek istemiyorum da. Bunlar inatla şey yapıyorlar. Gördüğünüz gibi böyle bir aquapark yerim var. Aquapark sayılmaz mı işte, kaydırak, havuz falan. Bu arada çiftlik de yapmıştım ben. Burası değil tabii. Önce bir evi göstereyim. Ev şöyle arkadaşlar. Şöyle bir uçayım. Göstereyim. Şöyle bir ev. Nasıl ama? Bayağı büyük bir şey yaptım. Şöyle. Ne, evimin kapısını açık bırakmışım ve burada inekler var. Hayır. Hadi. Heh. Şimdi bütün odaları tek tek göstereceğim arkadaşlar. Burası küçük bir kitap okuma alanı yaptım. Şöyle şu tarafları oturmak için koydum. Böyle oturabiliriz buralarda. Kitabımızı alıp okuyabiliriz. Öbür odaya geçelim. Burada şöyle aralarda gördüğünüz gibi pencereler de var. Şimdi şu odayı da açalım. Bakalım. Burası mutfak arkadaşlar. Şöyle masa, şöyle oturma yerleri. Şöyle de fırın, bir şeyler falan işte böyle. Bayağı da yüksek tavan. Şimdi şuraya geçelim. Burasını yatak odası olarak yaptım. Şunu hiç beceremedim maalesef. Beceremedim derken burayı gardırop yapmak istedim de olmadı. Ancak bu kadar oldu. Şöyle yatak da şöyle yatak şey yaptı. Şöyle bir geçebilsem. Heh. Şimdi şuraya geçelim. Tabii bunları çok küçükken yaptığım için rengarenk yapmışım. Çok küçük derken yani birkaç sene önce. Şöyle televizyon bile yapmışım ama şimdi sizce bu televizyona benziyor mu? <laughs> Yorumlara yazın arkadaşlar. Bakın sizce bu televizyona benziyor mu? Hadi şöyle iyi de bir de şu taraftan göstereyim. Yani hiç de benzememiş bence. Şimdi şöyle gideyim. Şöyle.
Burayı banyo olarak yaptım. Şurada şey işte. Klozet. Sonra şurada da duşakabin var. Şöyle giriyorsunuz. Anladınız mı böyle? Bu arada arkadaşlar benim en sevdiğim renk de fuşya, pembe. Bunları çok severim. Onları da söylemiş olayım. Onun için pembe yaptım zaten. En sevdiğim 5 renk fuşya, sarı, pembe, mor, mavi. Onu da şey yapayım. Bitti evlerimiz. Böyle pencereler bir şeyler falan da var. Daha ama bitmedi yani. Sadece ilk katıydı bu. İkinci katı da var. Burası da ikinci katı. Yine şöyle bir kitap okuma yeri. Yukarıdaki kitaplara uzanmak için şöyle bir şey düşündüm. Dedim merdiven yapayım. Mantıklı olur. Şöyle düşünün. Şöyle çıktınız. Diyelim ki. Kitabınızı aldınız. Geri indiniz. Şöyle ondan sonra oturdunuz okudunuz. Buralara yapalım. Şöyle oturdunuz okudunuz. Çok güzel. Şöyle ne yaptığımı ben de anlayamadım. Ha, kitap okuma yerimi bilmiyorum. Masa falan yapmışım. Neyse. Burası da böyle. Ha, bir tane de oda <laughs> yapmışım kocaman. Nerede? Bakalım buraya ne yapmışım. Buraya yine kitap şeyi. Bunu anlayamadım. Çocuk odası herhalde bu da. Çalışma masası falan yapmaya çalışmışım herhalde. Çok değişik olmuş ama neyse. Üçüncü katı da göstereyim. Üçüncü katı yanlışlıkla hatırlamıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam şeydi. Yani daha tam yapamadım diye hatırlıyorum bunu. Şimdi bir beraber bakalım. Şöyle, evet, burayı daha yapmamışım. Burayı çatı katı olarak düşündüm. Yaparım sonra onu da. Şimdi yaptıklarımın tamamını bir göstereyim. Şöyle inelim. İn. Ay, gece görüşüm gitti. Neyse, yaparım şimdi onu. Ben hep karanlık oluyor diye gece görüşünü kullanıyorum. Ne oldu bir anda ya? Şöyle çıkalım. Çıkabilirse 2 saatte devam edeceğim. Ne oldu? Çıktım mı ya ben yanlışlıkla bundan? Nasıl ya? Neyse, bir daha girerim işte. Ha, önemli bir şey olmamış. Sadece o taraf gelmiş. Şimdi devam edelim. Umarım kapının önünde inekler beklemiyor. Beklemiyormuş. Hızlıca kapatayım. Şöyle bir uçarak göstereyim. Aa, ben daha çift Arkadaşlar galiba yapacak bir şey bulamayacağım ben. Yani zaman bulamayacağım çünkü videonun süresi uzuyor bile. Bakayım. 9 dakika. Yani şimdi geçelim. Gördüğünüz gibi iki tane çiftliğim var. Bir tanesine gerçekten kendi hayvan toplayıp oraya getirmiştim. Bir tanesini de kendim içine bir şeyler koymuştum diye hatırlıyorum. Yumurtalardan falan. Bu ya da bu işte öyle. Şimdi gördüğünüz gibi buranın küçük de bir evi var. Öyle yaptım yani. Zeminini çim mi yapmışım? Onu da düzeltirim arkadaşlar birazdan. Aman burası şey çiftlik. Bir şey olmaz buradan. Değil mi? Burası doğa yani. Bakın şimdi. Oo. Herkes bana bakıyor. Hadi vereyim. Nasıl oluyordu? Ha, besle böyleydi. Hepinizi birden besleyemiyorum. Üzgünüm. Ay, ne oluyor ya? Dondu. Ha, oraya girmiş. Şimdi geri şey yaptım. İşte öyle çiftliğim var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bir şeyler yapmaya da vakit kalsın. Ha bir de sualtı evim vardı. Sualtı evi de yapmıştım. Onu da göstereceğim. Bir reklamdan çıkabilse. Heh. Hatta şimdi orayı göstereyim. Çünkü vakit azaldı. Neresiydi? Ha şöyle. Gidelim eve. Evin o tarafta bir yerdeydi sualtı evi de. Şöyle gidip bakalım. Burası mıydı? Sualtı evini de mi pembe yapmıştım? Mor yapmıştım diye hatırlıyordum ben. Sanki mordu burası, evet. Bir de burayı ev olarak mı yaptım ben? Bilmiyorum, burası yarım herhalde. Çünkü ben bir tane mor yapmıştım. Öyle, onu hatırlıyorum. Bunu hatırlamadım. Neyse. Şöyle geçeyim. Şimdi bir şeyler yapma zamanı. Artık. Elimizdeki vakit Kaldı. Şimdi neler yapayım? Şöyle bir uçayım. Kütüphane yapacaktım ben, değil mi? Hemen bir kütüphane yapacağım. Tabii bunun kadar büyük yapamam da arkadaşlar, bu arada ben yani bu evi yapmak için o kadar çok uğraştım ki bakın. Normalde şunlar tek şey bu şekilde havada gezer mi? <laughs> Ben yaptım işte. Şöyle kenardan kenardan bir şeyler koya koya hallettim. Uçan ev gibi bir şey oldu. <laughs> Özellikle de şu şeyin tarafı. Şimdi şey yapacağım işte. Ne yapacağım? Heh, kütüphane yapacaktım doğru. Bir yer bulayım şimdi. Eve yakın olsun da kaybetmeyeyim yerini. Küçük mü yapsam? Yapması, yer ayırması falan çok zor olacak. Çünkü buralar gördüğünüz gibi kat kat. Oo. Yeraltı kütüphanesi mi yapsam, ne yapsam? Bu taraflarda bir yerlerde şey yapmayı düşünüyorum, yapmayı düşünüyorum onu. Kütüphaneyi. Aslında şu alan falan çok güzel de azıcık açsak. Ağaçlar çok. Onlarla baş edemem. Şuraya bir tane yapabilirim. Ağaç hallederim. Açtım yanlışlıkla. Ya bu ne yapıyor ya? Yine reklama girdi herhalde. Ha, girmemiş. Buna girmiş. Oyuna devam et. Arkadaşlar büyük ihtimalle kütüphanenin şeyini bir sonraki videoda yapmam gerekecek. Bilmiyorum ya da videoyu biraz kısaltalım. Gösterebilirim belki. Ya bir dur. Heh. Ağaçlara zarar vermek istemem normalde ama burada mecburum. Kütüphane yapacağım. Şöyle. Burası fena değil ya. Şunu halletsem ya da bir şey olmaz. Kütüphaneyi ne renk yapayım? <coughs> Kahverengi yapayım diye düşünüyordum ben. Herhalde öyle yaparım. Kahverengi yazmış ya.
Kahve. Heh. Şunu yapayım bence. Bunu neyle değiştireyim? Bence şununla değiştireyim. Şimdi alayım bunu. Kütüphane olacak ama olsun. Arkadaşlar bu arada siz de bol bol kitap okumayı sakın unutmayın. Mutlaka bol bol kitap okuyun yani. Çok kitap okursanız eğer yani nasıl desem başarılı olursunuz. Böyle iyi gelir. Onun için çok okumayı unutmayın. Hem okuma anlama beceriniz de gelişir. Sınavlarınızda, derslerinizde daha başarılı olursunuz. Çok önemli. Şimdi buradan nasıl çıkacağım? Heh, çıktım. Oyuna devam et. Ya bu nasıl diye geçiyor ya? Bak ya. Uf. Bakın kahverengi beton. Koydum. Yine koydum. Heh, güzeldi. Ya. Şu eflatun bir kaldırsam. Nasıl kaldırabilirim ki bunu? Herhangi bir şey alayım yani. Eflatun halıdan kurtulayım da. Şunu alayım, zümrütü. Hı. Zümrütü de koyamam herhalde. Koyuluyor mu ki? Oraya koyulmuyor. Rahatça neyse ki yapabileceğim. Şöyle yapayım da ya. Ağaca girmişim. Şöyle. Şu ağacı da mı halletmem lazım ya? Çok karanlık oldu, ben şu içeyim. Heh. Bol bol içeyim de. Kalsın, maalesef öyle bir şey yok da.
Şöyle yapalım. Tamam, şöyle yapayım. Şu ağacın bir kısmını da kesmek zorundayım. Üzgünüm ağaç. Hatta tamamını kessem azıcık uzun olabilir. Arkadaşlar, videonun süresi çok uzadığı için artık kapatmam gerekiyor. Ama devamında mutlaka bir sonraki videoda çekeceğim. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı da sakın unutmayın. Abonemi biraz arttıralım istiyorum. Çok emek veriyorum çünkü gerçekten şunu mu çeksem, bunu nasıl yapsam. Tabii bütün YouTuber'lar çok uğraşıyordur. Ben de öyle. Yani abone olup like atarsanız çok sevinirim. Şimdi şunu şöyle yapayım. Artık kapatma zamanı geldi dediğim gibi. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.